Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani LPS Macarons TV'ye. Ben LPS Macarons TV'den arkadaşlar Victoria. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Sylvanian Family setlerini ve eşyalarını açacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar bir türlü kanala yani videoya giriş için herhangi bir şey bulamadım başlık gibi. Yani hani herkese merhabalar arkadaşlar. LPS Macarons TV diyorum ama ben LPS Macarons TV değilim ve bu yüzden başlık bulamıyorum. Eğer bana uygun bir başlık bulursanız arkadaşlar aşağıdaki yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi lafı çok fazla uzatmadan arkamızdaki görmüş olduğunuz miniş eşyalarını ve işte Sylvanian Family setlerini açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise sıra bende. Yani birlikte bunları açmaya geçeceğiz. Açıkçası ilk olarak şuradaki görmüş olduğunuz kargoları açmak istiyorum. Bunların hepsi arkadaşlar hem minişlere olabiliyor. Yani miniş eşyası olarak da kullanabilirsiniz. Hem de dediğim gibi Sylvanian Family setleri olarak geçiyor. Mesela şuradaki karakterler de bu eşyaları kullanabiliyor. Şimdi hadi kargolarımızı açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak bu kargoyla başlayalım. Yani aslında bir tık anlaşılabiliyor açıkçası. Şurasında mesela işte yılbaşı temalı eşyalar var. Bunun içinden ne çıkacak hadi birlikte görelim. Bu arada arkadaşlar bunların hepsini tek bir videoda açmam imkansız. O yüzden belki videoyu iki parta bölebilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Böyle bir paketin içinde sarılı bir şekilde çıkıyor. Uzun zamandır video atmıyordum bu arada arkadaşlar ve tam 104 tane abonemiz olmuş. Hepinize teşekkür ederim. Burada arkadaşlar bu şekilde bir çam ağacımız çıkıyor. Ben bunu minişler için yılbaşı ağacı olarak kullanacağım. Ve bence onların boyutuna göre değil, bir tık daha büyük gibi de durabilir. İnanın bilmiyorum. Şimdi yakından daha göstereceğim size nasıl durduğunu. Evet arkadaşlar, minişimiz ağacın yanında bu şekilde gözüküyor. Yani evet birazcık boy farkı var. Hatta bayağı bir var. Ama ne yapalım arkadaşlar, bu şekilde oldu. Umarım sevmişsinizdir. Şimdi ise sıradaki diğer kargomuzu açmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi bu ve bu kargo arasında kaldım. Hangisini açsam diye ve muhtemelen bunu açacağım. Çünkü bakın arkadaşlar burasında bu şekilde bir kurdale var. Bu şekilde bir kargomuz var. Hemen şuradaki maket bıçağımızı alıp geleceğim arkadaşlar. Bayağı makası bulamadım arkadaşlar. Ben de bu şekildeki maket bıçağımı getirdim. Net demiyor arkadaşlar. Olsun. Olsun arkadaşlar. Şimdi bunu açalım.
Evet, açtık arkadaşlar. Arkadaşlar, içindekilere bakın. Çok güzel. Çok güzel şeyler var. Hepsini şöyle tek tek size göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bu şekilde bir miniş eşyamız çıktı. Yani Sylvanian Families'leri de kullanabilir. Ve ben bunu almadım arkadaşlar. Bunu büyük ihtimal hediye olarak gönderdiler. Arkası da bu şekilde. Bu şekilde bir miniş eşyamız çıktı ve çok tatlıymış arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Hatta burasında havlusu bile var arkadaşlar. Bu şekilde bir paketin içinde arkadaşlar sarılı bir şekilde eşyalarımız var. Onları da şimdi size yine tek tek göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar flour yani un yazan bir tane küçük kabımız var. Yani tencere de olabilir, bilmiyorum. Bu şekilde çok tatlı. Bu şekilde yine bir eşyamız var arkadaşlar. Tencere herhalde yine bu da. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden. Ve ben bu miniş eşyamızı da çok sevdim. Bu şekilde arkadaşlar iki tane kesme tahtamız var ve bir tanesi böyle kocaman, diğeri ise bu şekilde küçük bir tane kesme tahtamız var. İnanın size bunları nasıl göstereceğimi bilmiyorum çünkü oldukça küçük arkadaşlar. Bu şekilde kupalarımız var ve çok güzel, çok hoşuma gitti. Şöyle arkadaşlar, birinde çay, diğerinde ise artık bize kalmış içine ne koyacağımız baharatlık da olabilir. Bu şekilde küçük kaplarımız var. Çok tatlı. Bu şekilde bir makas ve arkadaşlar bu şekilde bir bıçağımız var ve oldukça gerçekçi yapmışlar. Bu arkadaşlar hediye geldi büyük ihtimal. Çünkü aldığımda bunlar yoktu. Hatta yanında bu şekilde bir tane de kupa var. Bu da yine çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti o böyle hediyelerin verilmesi. Arkadaşlar, arkadaşlar benim aldığım şeyde yine bu da yoktu ve muhtemelen bunu da hediye olarak gönderdiler. Arkadaşlar içindekilerine hadi hep birlikte bakalım. Ve ben bu kutuyu da muhtemelen yine miniş eşyası olarak kullanacağım. Arkadaşlar bu şekilde iki adet fincanımız çıktı. Yani bardak da olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Bu şekilde bir çaydanlığımız var arkadaşlar. Çok güzel. Bunun bir tane adı vardı arkadaşlar. Böyle çiçeklerimizi sulamak için ama adını gerçekten unuttum. Bunun adı neydi arkadaşlar? Arkadaşlar aldığım satıcı o kadar çok tatlıydı ki bana bu şekilde hediyeler göndermesi çok hoşuma gitti. İki tane diş fırçası ve bir tane de diş macunumuz var. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Ve arkadaşlar son olarak bu şekilde bir tane de kemiğimiz çıktı.
Şimdi gelelim asıl eşyalarımızı açmaya. Evet arkadaşlar, ilk başta evimizin mutfağı için aldığım ürün bu. Görmüş olduğunuz bir tezgah. Benim çok hoşuma gitti ve oldukça gerçekçi yapmışlar. Mesela dolapları açılıyor. Ne bileyim, çok güzel bence. Giderine kadar yapmışlar ve çok fazla detaya sahip bence. Benim çok hoşuma gitti. Arkası da bu şekilde. Ben bunu ikinci el olarak aldım bu arada. Zaten çok belli. Olsun, güzelce temizledikten sonra bir sakınca görmüyorum arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Uygun fiyatlıydı ve bu kadar çok hediye verilmesi de çok hoşuma gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde rafımız var. Mesela hani az önce sizde bardak göstermiştim ya arkadaşlar, kırmızı kulplu. Onu mesela buralara asabiliriz. Aynı zamanda diğer fincanları da yine buraya asabiliriz. Benim çok hoşuma gitti. Arkası da bu şekilde. Bu şekilde bir arkadaşlar ada tezgahımız var. Tezgah da olabilir. Neyse. Bu şekilde arkası da. Bunu da yine şuradaki görmüş olduğunuz evle birlikte arkadaşlar dizayn edeceğim. Bunu videoya çeker miyim bilmiyorum ama sizinle birlikte her şeyi yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, minişimizle birlikte arka plan bu şekilde gözüküyor. Tam bence onlara göre. Yani çok severek videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar sizler için. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki kargomuzu açalım. Daha sonrasında ise bunlardan iki paket açalım. Yani bu Sylvanian Family setlerden. İlk olarak bu kargomuzu açmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi bunun içinde tam olarak ne olacağını bilmiyorum. Diğerini az buçuk biliyordum, o yüzden hemen hızlıca açmıştım. Bununla birazcık daha hassas olmak zorundayım. Ve evet, gördük mü arkadaşlar? Adresim var. Dikkatli açmalıyım arkadaşlar. Bakın. Bakın, gördünüz mü? Çok güzeller. Arkadaşlar şunlara bakın. Sylvanian Families'ler arkadaşlar. Yani bu tavşan ailesi. Ve arkası da bakın bu şekilde çok tatlışlar. Çok hoşuma gitti. Bunlar çocuklar da. Bunların anne ve babaları da var. Hemen onları da göstereceğim size. Arkadaşlar onlar da bu şekilde gözüküyor. Çok tatlı. Bakın arkası da bu şekilde. Hatta bakın kuyruğu bile gözüküyor baba tavşanın arkadaşlar. Bu da annemiz. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise sıradaki miniş eşyamızı açalım ve belki arkadaşlarımızı da açarız. Gerçi onları sevmiyorum ama olsun. <laughs> Şimdi sıradaki miniş eşyamızı açmaya geçelim.
Şimdi arkadaşlar iki set arasında kararsız kaldım. Biri bu yatak odası setiyle koltuk seti. Videoda hangisini açsam diye bilmiyorum ama ilk olarak şimdi ise bu buzdolabı setini açacağız. Daha sonrasında bu ikisinden bir tanesini açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bunun içinden buzdolabımız çıkacak evimizden. Arkası da bu şekilde. Bu da yine kargo ile geldi arkadaşlar. O yüzden bir tık yıpranmış olabilir. Kusura bakmayın. Hadi açmaya geçelim. Şöyle hemen çıkaralım. Ay, ters açtık. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Şuna bakın. Ve içi de dolu arkadaşlar. Zaten bu yüzden aldım. İçindeki eşyalar çok gerçekçi duracak. Hadi hemen içini de açalım arkadaşlar. Tadam. Hepsi birbirinden güzel. Hatta bakın çekmecenin içinde bile arkadaşlar minişler için, yani Sylvanian Families'ler için de yine yiyecekler var. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim size. O kadar minikler ki arkadaşlar, netlemekte bile çok zorluk çekiyorum açıkçası. Bir tane çilekli, bir tane de çikolatalı dondurmamız var. Ve bu şekilde ve dediğim gibi netlemek çok zor çünkü çok küçükler. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane böyle çubukta dondurma, yani magnum da olabilir bilmiyorum. Bu şekilde bir eşyamız var. Yanında ise arkadaşlar gofret olabilir. Yine dondurma da olabilir. Tam emin değilim. Böyle bir eşyamız var. Bu şekilde arkadaşlar bir tane kurabiyemiz var. Yani tam kurabiye mi tam emin değilim ama kurabiye benziyor arkadaşlar. Böyle çok güzel. Bu şekilde bir miniş eşyamız daha var arkadaşlar. Ve çok tatlı gözüküyorlar. Arkadaşlar bu şekilde bir natural yoğurdumuz var. Arkası da bu şekilde, benim çok hoşuma gitti açıkçası. Çok küçük yapmışlar. Bu şekilde bir sütümüz, bu şekilde bir portakal suyumuz ve bu şekilde bir ketçabımız var. Ve son olarak içinden çıkan meyve ve sebzeler arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Bence hepsi birbirinden güzel ve tatlı yapmışlar arkadaşlar. Buzdolabımız da arkadaşlar bu şekilde. Arkasını da hemen göstereyim. Arkası da bu şekilde. Yine tam minişlere göre arkadaşlar. Bu yüzden benim çok hoşuma gitti açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi ise sıradaki setimizi açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi minişimiz yani buzdolabının yanında bu şekilde gözüküyor. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Şimdi ise arkadaşlar şuradaki yatak odası setini açmaya geçelim.
Fiyatı vesaire arkadaşlar her şey üstünde zaten. Hadi şimdi bu Sylvanian Families yatak odası setini birlikte açıp inceleyelim. İlk olarak arkadaşlar bu şekilde yatağımız çıkıyor. Bu şekilde. Süngeri de arkadaşlar bu şekilde koyunca. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Bu şekilde dantelli ve kurdeleli bir yatak örtümüz çıktı ve çok tatlı. Bu şekilde arkadaşlar yumuş yumuş bir yastığımız var. Arkası da bu şekilde. Evet arkadaşlar bu şekilde yatağımızın yanına koymak için, yani eşyalarımızı koymak için arkadaşlar bir tane komodinimiz çıkıyor ve çekmecesi arkadaşlar şu şekilde açılıp kapanabiliyor. Çok güzel. İçinden tam arkadaşlar 5 tane küçük aksesuarımız çıkıyor. Bu şekilde bir saat, 2 adet kitap ya da hikaye kitabı bilmiyorum. Bu şekilde bir tane küçük eşyamız ve bir tane de lambamız çıkıyor arkadaşlar. Kitabın bir tanesini yere düşürdüm arkadaşlar. Kusura bakmayın, konuşamadım. Evet arkadaşlar minişimiz yatakta bu şekilde gözüküyor. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hemen şu şekilde yakından da göstereyim arkadaşlar. Çok tatlı. Evet arkadaşlar umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte miniş eşyaları açtık ve arkada görmüş olduğunuz üzere daha bir sürü arkadaşlar miniş eşyaları ve Sylvanian Families karakterlerimiz var. Onların hepsini birlikte açacağız ama bir başka videoda. Umarım videoyu severek, gülerek ve eğlenerek izlemişsinizdir. Bir başka videoda görüşene dek sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir de kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.